bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında bir pizzacıya gittiğinizi düşünün. Ama bu pizzacı diğerlerinden farklı. Pizzacıda farklı silüetlerde ve hayvan şeklinde robotlar bulunmakta. Bu robotlar şarkı söylüyor, dans ediyor, hatta gösteriler yapıyor. Bu robotlar hem maskot olarak kullanılabiliyor hem de robot olarak kullanılabiliyordu. Çocuklar için gerçekten güzel ve eğlenceli bir yerdi. Bu pizzacı yani Chuck E. Cheese'deki robotlar şöyleydi. Ana robot ve maskotumuz bir fareydi. Çocuklara dans edip onlarla oyunlar oynuyordu. Diğer animatroniğimiz mor renkli garip bir canavar idi. Bir diğeri ise Pasquale adında bir şef idi. Diğer animatronik Helen Henny isimli bir ördekti. Diğeri ise Jasper T. Jaws isimli bir köpekti. Son animatronik ise Madame Oink isimli bir domuzdu. Daha birçok animatronik bulunmakta. Ancak ana animatronikler bunlar. Tıpkı Five Nights at Freddy's'teki gibi. Her şey normal ilerliyordu. Ta ki Chuck E. Cheese'de çalışan bir işçi işten kovulana kadar. Nathan Dunlap, işten kovulan çalışan. Nathan işten kovulduğu için bir intikam almak istedi. Akşam saatleri yirmi bir sıfır sıfır gösterdiğinde Nathan restorana gitti ve bir jambonlu peynirli sandviç sipariş etti ve Atari oyunu oynadı. Daha sonra onu çeyrek geçe civarlarında dükkan kapanmadan önce bir tuvalete saklandı. Saat on sıfır beşte dükkan kapandıktan sonra tuvaletten çıktı. yirmi beş kalibrelik yarı otomatik tabanca ile beş çalışanı vurdu. Dunlap'in ilk kurbanı mutfakta salata barını temizleyen on dokuz yaşındaki Sylvia Crowell'dı. Sağ kulağından vurulan Crowell ölümcül derecede yaralandı. İkinci kurban on yedi yaşındaki Ben Grant idi. Malzeme odasında elektrik süpürgesini temizlerken sol gözünün yakınından vuruldu. Diğer kurban on yedi yaşındaki Colin O'Connor. Tuvalette yakalanan Connor diz çöküp yalvarsa da kafasından vurulup öldü. Diğer kurban yirmi yaşındaki Bobby Stephens. Dışarıda sigara molası verdikten sonra restorana geri döndü ve restorandan gelen silah seslerini duydu. Fakat sesi dışarıda balon patlatan çocuklardan geldiğini düşündü ve aldırış etmedi. Stephens bulaşık makinesini boşaltırken Dunlap mutfak kapısından içeri girip tabancayı Stephens'a doğrulttu ve Stephens'ın çenesine bir el ateş etti. Stephens yere düşüp ölü taklidi yaptı. Hatırlarsanız Five Nights at Freddy's birde Phone Guy bize ölü taklidi yap diyordu. Son kurban ise mağaza müdürü elli yaşındaki Mark Kolberg'ti. Kolberg'i kasanın kilidini açmaya zorlayan Dunlap kasayı açtıktan sonra Kolberg'i kulağından vurdu. Dunlap kasadan paraları alırken Kolberg'in hala hareket ettiğini fark etti ve kulağına ikinci kez sıktı. Bu arada Dunlap'i kovan yönetici restoranda yok idi. Eğer onu bulsa onu da öldürecekti. Ölü taklidi yapan Stephens arka kapıdan kaçtı ve yakındaki Mill Pond apartman kompleksine yürüdü. Kendisinin ve çalışanlarının vurulduğunu bildirdi. Stephens Denver Genel Hastanesi'ne kaldırıldı. Polisler olay yerine geldiğinde dört ceset buldular. Yakalanan Dunlap idam cezasına ve yüz sekiz yıl hapis cezasına çarptırıldı. Restoran kapatıldı. Ve şimdi gelelim olayın Five Nights at Freddy's ile bağlantısına.
Five Nights at Freddy's'te beş çocuk öldürülüyor idi. Chuck E. Cheese olayında ise beş kişi öldürülüyor. Bu beş kişi Five Nights at Freddy's animatronikleriyle bağlantılı. Scott Cawthon Five Nights at Freddy's'teki animatronikleri Chuck E. Cheese olayından esinlenerek tasarlamış. İlk kurban olan Sylvia Crowell. Kendisi mutfaktayken öldürüldüğü için ve Five Nights at Freddy's'teki Chica da sürekli mutfakta olduğu için Sylvia'yı Chica olarak düşünebiliriz. Ben Grant, kendisi malzemelerin bulunduğu malzeme odasında öldürüldüğü için ve Five Nights at Freddy's'te de Bonnie sadece malzeme odasına girebilen tek animatronik olduğu için Ben Grant Bonnie ile bağlantılıdır. Kalina Connor. Kalina Connor pek bir bağlantısı olmasa da Freddy ile eşleştirebiliriz. Freddy'nin kadınlar tuvaletine saklanması ve Connor'ın da tuvalette öldürülmesi bağlantılıdır. Bobby Stephens kendisi ölü taklidi yapıp yere çökmüştür. Golden Freddy de çökük bir halde bulunduğu için birbiriyle bağlantılı olabilir. Son kurban Marge Kohlberg. Kohlberg müdür olması nedeniyle özel bir alanda tutuluyor ve Five Nights at Freddy's'te Foxy herkesten ayrı bir bölümde tutuluyor idi. Bu da Kohlberg ile Foxy'nin bağlantısı olduğunu göstermektedir. Ayrıca Kohlberg müdür ve yönetici olduğu için daha sinirli ve agresif olacaktır. Bu nedenle Foxy de agresif bir animatroniktir. Bunlar da eşleştirilebilir. Chuck E. Cheese o olaydan sonra kapatıldı. Tekrar açılacağına dair söylemler bulunmakta. Fakat şu an açık olsa bile haberimiz olmaz. Nedeni ise kimsenin orayla ilgili bir bilgisinin olmaması. Chuck E. Cheese YouTube kanalına videolar yüklemekte. Fakat orası açık mı değil mi bunu bilmiyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer çekmemi istediğiniz video ve video türleri varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.